Hepinize selam. Bugün E U beşi oynamış biri olarak bayağı size teker teker her şeyi anlatacağım. Bildiğim kadarıyla. Oyunu önce uzun bir süre oynadım bu arada. Şimdi de bu videoyu çekeceğim. Bu video böyle podcast tarzı olacak, hatta belki hiçbir yerini kesmem bile. O yüzden kameramı da koydum çünkü gerçekten sizinle sohbet ediyor havasında olmak istiyorum. Sizin için özel tablo hazırladım. O tabloya geçeceğiz zaten şimdi. Bütün videoda tabloda dönecek. Ayrıyetten aklınıza herhangi bir soru takılırsa da bu videolardan daha fazla yapabiliriz. Sadece alta yorum atmanız ve beğenmeniz yeterli. İstiyorsanız da abone olun, önemli değil. Ama şimdi konumuza başlayalım. E U beş. Biliyorum birçoğunuz bunu bekliyor. Yani benim kanalımın da konseptini düşününce E U dörtten geldiğimiz için arkadaşlar. Nereden geldiğimizi unutmadım. O yüzden hani bu videoyu çekmemin çok bence yerli olduğunu düşündüm ve gerçekten tamamen sohbet havasında olacak. Bu videoda eyyam bulunmuyor arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Paradox en azından bu konuda çok seviyorum. Gerçekten bu konuda bize çok özgürlük veriyorlar. Hani E U beş ile ilgili her şeyi anlatabiliriz. Şu an yapamayacağımız tek şey oyunla ilgili herhangi bir görüntü göstermemek. Zaten öyle bir arzumuz da yok. Yani tabii ki de en azından şu anda bazı bölümleri gösterebilsem az sonra anlatırken güzel olurdu ama sorun yok. Şimdi hemen kendimi küçültüyorum. Hazırladığım tabloya geçiyoruz. Orada devam edelim. Bu arada kanalı da biraz E U beş temasına uygun yapmak için bugün yeni bir konseptle karşınızdayım. Yeni konsept dediğimde kamerayı aldık. New York tişörtümüzü geçirdik. Gözlüğümüzü taktık, geldik. Şimdi öncelikle sol altı hep empty spot yapacağım. Çünkü niye? Kameram orada ve başlayalım. Paradox abi. Ana şirketimiz burası. Şimdi arkadaşlar tekrar söyleyeceğim. Paradox bize bazı hani briefinglerde verdi. Yani oyunun geleceğiyle ilgili insanları bilgilendirmemiz gereken şeyleri de söyledi. Mesela D L C politikası çok eleştiriliyor. Ve bu videoda ondan da bahsedeceğim ve samimi görüşlerimi söyleyeceğim. Gerçekten hani D L C politikası ile ilgili ne düşünüyorum, E beşte ne olacak? Bunu da az çok tahmin edebiliyoruz. Oyunu dediğim gibi oynadık ve onlardan da önemli notlar aldım. Şimdi öncelikle arkadaşlar şirketimizin yapı taşlarından bir tanesi E U dörttü. Ve bugün o yüzden bunu özellikle listeye almak istedim. Şuraya koymak istedim. Ama maalesef artık üstünü çizeceğim. Ve bunu dürüst bir şekilde söylüyorum. Gerçekten en son E U dört ne zaman oynadım hatırlamıyorum. Yani siz de hatırlamıyorsanız yapmanız gereken tek şey arkadaşlar benim ne zaman oynadığımı. Giriyorsunuz, en son yaptığım canlı yayına bakıyorsunuz, onun dışında oynamadım. Zaten kendi kanalım dışında E U dörtte artık oynamıyordum. Çünkü gerçekten E U dört bitmişti. E U beşin hani bazen şöyle olur ya, bir çağ kapanır yeni çağ başlar derler. Gerçekten o kadar hissettim ki artık E U dört bitmişti ve tam böyle sonuna kadar bittiğinde artık E U beşin çıkacağı duyurulmuştu. Ve ben de artık oynamaya başladım zaten dediğim gibi E U beşi. Şimdi dediğim gibi maalesef E U dördü burada eliyoruz ama tekrardan şöyle E U beş ile ilgili konuşurken buralara değineceğiz. Çünkü E U beş oyununda bir sürü E U dörtten vereceğim anekdotlar olacak anlatırken. O yüzden burayı unutmayalım. Şimdi şu D L C konusu var ya, bunu direkt açmak istiyorum. Çünkü adamlar da bu konuda dediğim gibi hassaslar. Şimdi öncelikle E U beşi çıkartan ekip, evet Paradox'un bir ekibi ama Tinto ekibi. Ve bunlar Barcelona'dalar. Paradox normalde İsveç'teki bir şirket. Yani şunu anlatmak istiyorum. Evet aynı şirket.
Aynı mentalite falan ama farklı bir ekip çıkartıyor. Ve ben bu ekibe açıkçası güveniyorum. Çünkü mesela Johan var ekibin başında. Çünkü bu ekip arkadaşlar biraz garip olacak ama İmpara- İmparator Roma oyununu batırmış ekip. Bu da demek oluyor ki adamlar bu hatalarından çok büyük bir ders çıkarttılar. Ve şunu anlamanızı istiyorum. D L C sizin için çok önemli veya oyun sizin için çok önemli. Çünkü niye? Size eğlence kazandırıyor, değil mi? Burada eğleniyorsunuz. Ama şirket için çok çok daha önemli. Niye? Çünkü şirket burada para kazanıyor arkadaşlar. Yani o yüzden özellikle bu ekibin ben bu konuda çok iyi ders aldığını düşünüyorum şu D L C konusunda. Şimdi gelelim ana sorunuz arkadaşlar. Bu oyunu ilk aldığımızda D L C'ye ihtiyaç olacak mı? Yoksa oyun güzel bir şekilde akacak mı, oynanacak mı? Kendi görüşlerimi de söyleyeceğim. Paradox'unkini de söyleyeyim. Gerçekten oyun bence direkt olarak oynanılabilir gel- gibi geliyor. Özellikle C K üç, Victoria üç ve İmparator Roma oynamış biri olarak söylüyorum. Üçünden de kat kat daha güzel olmuş çıkış açısından. Böyle kıyasladığınız zaman kesinlikle çok daha öndeler. Ve ben burada gerçekten Paradox'a artı bir vereceğim. Güzel ders çıkartmışlar bence. Dediğim gibi bu videoyu çok uzatmayacağım. O yüzden bir tık direkt E U beşe geçmek istiyorum. E U beşten anekdotlar vereceğiz. Öncelikle D L C ve içerikler. Bu konuda dediğim gibi çok uzaklaşmak istemediğim için direkt bunu ilk konuya aldım. Şimdi arkadaşlar burada diyeceksiniz ki abi oyunu oynadın, sence içerikler yeterli miydi? Bakın size dürüst konuşacağım. Ben özellikle odaklandığım bölgeleri söyleyeceğim oynarken. İberya bölgesine çok odaklandım. Onun dışında İtalya'ya çok odaklandım. Ya İberya'da her ülkeyi oynamışımdır. Granada çok eğlenceli bu arada. Dipnot geçeyim. İtalya'da Sicilya ile özellikle çok oynadım. Oyunu anlamak için birazcık. Ondan sonra Milan'la oynadım. Ve genel olarak Osmanlı'yla da takıldım. Normalde ben Osmanlı'yla oynamayacaktım ama bakın şöyle söyleyeyim size, yemin ederim oyunda en keyif aldığım ve en çok içerik sahibi olan, en azından benim izlediğim Osmanlı. Yani Osmanlı dışında böyle her şeyi yaparken bin tane şey benim keşfetmem gerekiyordu. Hani oyunda bu nasıl oluyor vesaire vesaire diye. Ama abi Osmanlı oynadığın zaman oyun akıyor yani. Hani bu arada Paradox bayağı içerik koymuş Osmanlı'ya. Onu söyleyeyim size. Şöyle bu arada ufak bir dipnot daha açacağım. Şu an anlatırken aklıma geldi. Türkçe kısmı, ondan da bahsedeceğim çünkü. Neyse Osmanlı'dan devam edelim. Osmanlı içerik konusunda bence çok iyi olmuş. Güzel çalışmışlar. Tebrik ediyorum bunu. Ee, o yüzden özellikle Türklerin ben içerik konusunda şikayetleri olur mu? Elbet olabilir. Yani ben, zaten herkesin bu oyunu sevmesi bence imkansız. Ama benim genel olarak tavsiyem hepinizin Osmanlı'yı denemesi ilk başta. Ama yine aynı probleme çıkacağız arkadaşlar. Biz E U dördü zaten Grand Strategy Game olarak sevdik ve İnanılmaz farklı ülkeler oynayabilmemizi sevmiştik. Bense E U beş oynarken her ülkeyi oynarken o kadar eğlenmedim. Dediğim gibi yani mesela şu an sallıyorum ama Sicilya oynarken o kadar eğlenceli değil veya Kıbrıs oynarken o kadar eğlenmemiştim. Ama Osmanlı oynarken oyun kendini oynattırıyordu. Buradan da şeyi anlıyoruz. Mesela E U dörtte de ben normalde eski E U dördü hatırlayanlar olursa görev ağacını falan hiç sevmiyordum. Sonradan ama şunu çözdüm. Ya görev ağacı gerçekten sana böyle bir path gösteriyor. Gideceğin yolu gösteriyor ve oradan ilerliyorsun. Harbiden sarıyor yani, en azından benim için böyle. O yüzden içerik kısmında dediğim gibi özellikle Osmanlı ve diğerlerini kıyasladığım zaman hayvan gibi bir içerik farkı var. Yani şunu anlayabiliyorsun. İstedikleri zaman gerçekten sağlam yapabiliyorlar. O yüzden bence bu vaat edebilen bir şey. Yani şöyle ivmesi pozitif olduğu için iki tane artı atacağım buna. İki evetle uğurlayacağım D L C ve içerik kısmını. Bir de özellikle ben dediğim gibi arkadaşlar kıyaslama yapmak istiyorum. Yani burada Victoria'yı gördük, Crusader Kings'i gördük. Bunlara kıyasla çok çok iyi. Gerçekten çok iyi. Hani Victoria'da mesela iki sene geçti. Hatta belki üç sene geçmiş bile olabilir. Hatırlamıyorum şu an ne zaman. iki bin yirmi ikide çıktı galiba. Ve şu an yeni oynanabilir oldu. Bence çok güzel bu arada Victoria şu an. Ama çok uzun sürdü yani. Hani benim tavsiyem dediğim gibi Osmanlı'yı oynayın ilk başta. Daha sonra zaten beraber oynayacağız bu arada tavsiyem derken. Diğer ülkeleri oynayın. Göreceksiniz şu içerikten bahsettiğim şeyi. Ki zaten mesela Max Man'in videosunu açıp bakarsanız gösteriyor orada. Belirli ülkelerin işte, e, sayıları var. Bu ülkeye özel yüz yirmi tane event var. Bu arada onu da oyunun başına koymuşlar. Çok güzel ülke seçimi kısmında. Hani görebiliyorsunuz hangi ülkelerin kendine özel ne kadar içeriği var. Şimdi hemen Türkçe kı-, kısmına geleceğim. Türkçe kısmını çünkü unutacağım ben yine, biliyorum abim. Türkçeyi bu arada maviyle anlatalım. Turkuaz Türklerden geliyor. Onu biliyor musunuz arkadaşlar? Türk kelimesinden geliyor. Mavi de asaleti temsil ettiği için Türkler kullanıyor. Çünkü doğada çok az rastlanıyor. Neden böyle bir bilgi <laughs> verdim bilmiyorum ama şimdi tarihi bilgimizi geçtiysek abi hemen Türkçe'ye gelelim. Şimdi o, bu arada Paradox biliyorsunuz zaten oyun Türkçe çıkartıyor. Bu konuda da hassaslar. Abi inanılmaz feedback alıyorlar. Geri dönüş konusunda çok iyi bir firma. Çok iyi bir firma. Yani E U beş ile ilgili inanılmaz hassas davranıyorlar. Yani Türkçe'de bile mesela dille ilgili bir problem olduğu zaman ben mesela oyunu bu arada ilk başta İngilizce oynuyordum. Çünkü oyunun tutorial'ı var. Yani oyunda ne yapacağımızı böyle gösteriyor. Çünkü arkadaşlar hani biz içerik üreticisiyiz. Bir sürü içerik üreticisi bu arada şu an oynuyor. Ama hani içerik üreticisi olmamız oyunu böyle bir anda ezbere bildiğimiz anlamına gelmiyor. Bizim daha çok öğrenmemiz gerekiyor. O yüzden tutorial oynarken olsun, oyunu ilk başta anlarken olsun, TikTok'lardan hatırladıklarım olsun İngilizce oynuyordum. Ama artık Türkçe'ye geçtim. Ee, dille ilgili ben genel olarak bir sorun görmedim. Bence çeviri gayet güzel. Ee, sadece haritada bazı ülke isimleri farklı geliyor ama İngilizce'de de farklı geliyor bana bazıları. Çünkü o dönemi yansıtan herhalde bu. O yüzden Türkçe konusunda bence pozitif olabilirsiniz. Yani çeviride herhangi bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Zaten daha önce böyle çeviriyle ilgili büyük bir şirketin problem yaşadığını da düşünmüyorum. Çünkü profesyonel ekiplerle çalışıyorlar. O yüzden Türkçe'ye de şöyle Yine üç yıldız atmayalım biz abi. Şimdi bir bok çıkar, ben her yeri incelemedim abi. O yüzden böyle kalsın. Bu arada size sürekli update diyeceğim. iki gün sonra bile hani atıyorum yedi sekiz saat daha oynayacağım oyunu. Hop bir şey daha olacak. Yeni bir video çekeriz, anlatırız. Aşağıda sorularınıza cevap vereceğim. Şimdi gelelim diğer paradoks karışımı. Bu soruyu bana özellikle arkadaşlarım da çok fazla sordu. Şimdi bak dedi. Victoria üç özellikle ve C K şu iki oyunun karışımı. Hatta şöyle E U dördü de ekleyelim buraya. Şu üç oyun var ya arkadaşlar. Bu üç oyunun karışımı olup olmayacağını soruyorlardı bana. Bakın net bir şekilde söyleyeyim size. E U beş gerçekten E U dört, Victoria üç, C K üçten çok daha farklı bir oyun. Hani E U dördün core'larına sahip, yani temelde aynı oyun olduğunu anlayabiliyorsun ama çok farklı ve çok zor olmuş. Ben bunu çok sevdim. Onu da açıkça söyleyeyim. C K üçe benzeyen yanları var mı? Kesinlikle var. Ama ben şunu anlamıyorum abi, bak ben C K üçü zaten seviyorum. Ve bahsettiğimiz dönem bin üç yüz otuz yedi. C K üçün son başlangıç tarihi bin yüz yetmiş sekizde başlıyorsunuz. Yani arada iki yüz sene bile yok arkadaşlar. Yani ne bekliyorsunuz ki? Zaten benzer olacak oyunun ilk aşaması özellikle. Veya mesela çok da benzememesiyle ilgili şöyle söyleyeyim. C K üçte bence bu arada Paradox oyunları arasında en çok roleplay hissedebileceğiniz şey oyun. Mesela C K üçteki hanedan mantığı E dörtte var mı? E beşte var mı? Yok. Ama E U dört kadar da sade değil. Tamam mı? Hanedan konusunda mesela kesinlikle E U beşe ben bir tane artı çakacağım şurada. Çünkü E U dörtte hanedan hiç önemi yoktu abi ya. Yani bir iki tane trade geliyordu. Atıyorum e, bakıyorsun oğlunun özelliğine sana işte yüzde beş good produce veriyor. Yani okey, gülüyorduk geçiyorduk. Ama bununla biraz daha odaklanabiliyorsunuz. Bence çok güzel olmuş. Çocuğunuzu evlendirebiliyorsunuz ama bu sefer kimle evlendireceğini seçebiliyorsunuz. Ondan sonra ne bileyim oğlunuzun işte eğitimi falan filan derken gerçekten güzel olmuş, detaylandırmışlar. Ama C K üç kadar detaylı mı? Asla değil. Yani C K üçün tadını farklı hissediyorsunuz burada. Veya mesela Victoria üçe baktığınız zaman diyeceksiniz ki abi işte E U beşe nüfus getirmişler. Böyle bir sürü charter olacak, onları inceleyeceğiz falan filan. Bak burası bana da bir tık unrealistic geliyor. Çok gerçekçi değil. Ama gerçekten Victoria'nın güzel özelliklerini almışlar. Ve abi güzel özelliklerini alıyorlarsa ne gibi probleminiz olabilir ki yani? Benlik hiçbir sorun yok. Bence sizin de olmasın yani. Gayet güzel. En azından benim ta- gözlemim Victoria üçten esintiler var mı? Kesinlikle var. Ama güzel esintiler var. C K üçten esintiler var mı? Kesinlikle var. Ama C K üçü oynayan bir adam bu oyunu bilir mi? Bilmez. Victoria üçü bilen bilir mi bu oyunu? Bilmez. E U dördü biliyorum abi. Bu oyunu hızlı öğrenir miyim? Arkadaşım tabii ki de hızlı öğrenirsin. Ama tekrar söyleyeceğim, farklı oyun olmuş. Mesela C K iki ve C K üçü de oynamış biri olarak söylüyorum. Oyunlar çok benziyorlardı. Ee, bence Victoria ikide üç de mesela çok farklıydı. E U dört ile E U beşte gerçekten farklı bir oyun olduğunu anlıyorsun. Yani sadece oyun motoru değişmemiş abi. Onu söyleyelim derken ikinci konumuzu da bitirip oyun motoru dedim. Fark ettiyseniz nereye hemen şey çaktım? Performans kısmına.
Şimdi önce şuna e, diğer Paradox karışımına ben bu arada üç yıldız atacağım. Hani bir oyunda dörtten beşe geçerken bundan daha iyi bir geçiş göremezsiniz. Onun garantisini vereyim. Şimdi gelelim performans konusuna. Performans konusunda ben zaten bir önceki videoda size bilgisayarımın performansından bahsetmiştim. Özelliklerini koymuştum. Ben şu ana kadar hiç problem yaşamadım arkadaşlar. Crash'tır, odur budur. Ben E dörtte daha çok yaşıyorum. Yani şu an hiçbir problem yaşamadım. Sadece hız konusunda bir problemimiz olabilir. E U dört bir tık daha hızlıydı. O da arkadaşlar oyun on iki senelik on üç senelik bir oyundu. Bu oyun yeni bir oyun ve çok daha büyük bir haritadan bahsediyoruz. Bir tık daha az hani hızla gidiyor. Ama dediğim gibi crash sorunu yok. Ana menüye dönerken oyun kapanmıyor vesaire derken yani bence performans konusunda da büyük geliştirmeler var ki Paradox şunu da söylüyor. Biz daha da dikkat ediyoruz şu anda. Hani oyun sizin karşınıza tam çıkmadan önce performansında çok iyi olacağını söylüyorlar. Ben performansa kesinlikle üç x vereceğim. Çünkü ben burada ağır sorun yaşayacağımızı düşünüyordum. Bir de bir detay daha benim size. Şimdi benim iki tane bilgisayarım var. Ana bilgisayarım MacBook'um ve Mac kullanıcıları için söylüyorum. Ben eskiden hep dalga geçerdim abi. Mac kullanıcılarını kimse önemsemiyor vesaire diye ama bu sefer ben yapmayacağım hatayı. Yani sizin için söyleyeceğim şey de şu. Büyük ihtimalle hepiniz GeForce Now kullanıyorsunuz. En azından ben öyle kullanıyorum. GeForce Now kullandığınız için şanslısınız arkadaşlar. Çünkü oyun dört Kasım'da çıktığı gün direkt olarak GeForce Now'da da olacak. Yani oyunu direkt olarak oynayabileceksiniz. Ben bu habere çok sevinmiştim. O yüzden performansa da üç, üç tik atıyorum. Hatta şurada şöyle parantez içinde GeForce Now'da yazalım. Ee, Mac kullanıcılarına şöyle bir kalbimizi yollayalım. Şimdi gelelim genel. Şimdi burada şunu söyleyeceğim. Bence zaten genel olarak inceledim. Ve ben size bu videoda çok detaya girmek istemediğimi de söylemiştim. Hatta biraz genel bahsedeceğim için burayı tam ekran yaptım. Böyle yüz yüze konuşalım. Şimdi zaten genel hatlarından size bahsetmeye çalıştım oyunun. En azından benim en çok gördüğüm sorular bunlardı. Ee, daha çok fazla soru var bu arada. Biliyorum. Aşağıda gerçekten soracağınız bütün sorulara cevap vermeye çalışacağım. Veremezsem bile bir video daha çekeceğim. Ben zaten bu süreçlerin hepsinde E U beş oynuyorum. Ee, dediğim gibi çok sorun var. Mesela oyunda sevmediğim şeyler yok mu? Kesinlikle var. Şu an hala ben böyle gözlem yapıyorum. Ee, oyunu böyle her oynadığınızda yeni yeni şeyler keşfediyorsunuz. Genel olarak size benim kafamda her hafta update vermek vardı ama maalesef geçen hafta bayağı hastalandım, oynayamadım. O yüzden bir haftayı pas geçtim öyle. İkinci haftada da biraz daha kendimi iyi hissettiğim zaman, oyunu da oynadığımı düşündüğüm zaman size videoyu çekiyorum ki oyunu haftaya daha da fazla oynayacağım ve her seferinde daha fazla şey öğreneceğim. Ve bunları da dediğim gibi sizinle paylaşmaktan hoşlanıyorum. Ben genel olarak oyunu sevdim bu arada. Hani aklınızda çok şüphe olmasın. Onun dışında şu konuya bahsetmemiştim. Bahsetmek istiyorum. Size link vermiştim. Kendi linkimi de vermiştim. Hatta demiştim. Eğer Türkiye Steam'ine erişiminiz yoksa hala alabilirsiniz. Açıklamaya da koyarım. Ama Türkiye Steam'iniz varsa kendiniz alın, daha ucuz oluyor.
Ee, burada size şundan bahsedeceğim. Abi premium paketi mi alayım, normal paketi mi? Premium paketi bilmeyenler için söylüyorum. dört tane D L C çıkacak. Her sene dört D L C çıkacak arkadaşlar. Ve bu dört D L C'nin hepsini almış oluyorsunuz premium paketi aldığınız zaman. Ee, yüzde yirmi tasarruf ediyorsunuz. Yani maddi olarak mantıklı mı? Kesinlikle mantıklı. Diyorsan abi ben yüzde yüz bu D L C'leri alacağım, o zaman al. Size ekstra şey de veriyorlar bu arada. E U dörtten bir müzik paketi veriyorlar ama hani onun için alır mısınız bilmiyorum. E dediğim gibi maddi sorununuz yoksa zaten alacaksanız direkt olarak premium paketini alabilirsiniz. Bir de şunu anlamıyorum. Hani bak E U beşin çıkışıyla ilgili soru işaretleriniz olabilir. Oyunla ilgili soru işaretleriniz olabilir ama bence herkesin garanti vereceği tek şey şu. Paradox bu işi yapabiliyor abi. Yani günün sonunda o bizim küfür ettiğimiz D L C'lerle bu oyun harika bir oyun olacak ve bunu herkes biliyor. Yani o yüzden bilmiyorum. İşte abonelik sistemi olabilir, başka bir şey olabilir. O yüzden size önden bir şey vermek istemiyorum. Tamamen sizin seçiminiz. Ben sadece bilgilendirmemi yapmak istedim. D L C konusunda dediğim gibi özellikle Johan çok iddialı. Bu oyunda bu politikayı çok güzel yapacaklarını söylüyorlar. Videoyu çok uzatmayacağım, çok uzatmayacağım deyip böyle çok uzatan YouTuber'lardan olmak istemiyorum. O yüzden burada bitireceğim. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hepiniz kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bu arada başka videolar çekmemi istiyorsanız C K üç olur, Victoria üç olur. Yine onları da aşağıya yazarsınız. Dediğim gibi hepsini okuyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.